Merhaba arkadaşlar. Daha önce bir ev turu yapmıştık. Şimdi yeni ev turu. Çünkü eşyalarım artık geldi. <laughs> O zaman turlayalım. Koltuğumun birini açık renk, birini ise koyu renk aldım. Fırında yemek var. <laughs> Masam bu şekilde. Şimdi masa ve koltukları aynı yerden aldım. Yeni Bosna Eskici Pazar'dan çok güzel ilgilendiler. Hatta taşıma sürecini birkaç kez ben erteledim gelme süresini. Ve berjerim. Berjerimi çok seviyorum. Çünkü dönüyor böyle. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. Yanına böyle bir masa, sehpa koydum. Ve TV ünitem bu şekilde. Üzerine bir parçası daha vardı, onu almadım. Çünkü üzerine bir şey eklemek istemedim. Zaten çatı katındayız. İçerisine böyle çeyizimdeki Karaca'dan almış olduğum yemek takımlarını koydum. En azından mutfak bu alanda zaten. Daha iyi olur diye düşündüm. Bunu Konfor Mobilya'dan almıştım. Gelmesi 50 gün sürdü. Sağ olsun, onun yüzden evi yerleştirmeye bekledik. Halım bu şekilde, desenleri biraz daha bohem tarzına yakın diye düşündüğüm için bunu buraya kullandım. Hem de böyle kahve tonlarında, gri tonlarının içerisinde renkler var. En azından uyduğunu düşünüyorum. Yani benim hoşuma gitti. Bilemem siz. Bu da TV ünitesiyle aynı olan konsolum. Merhaba. İçerisine işte çantalarımı falan koydum. Ve bu da bizim albümümüz. Ve bahsetmiş olduğum genç çiçeğim. Bu şekilde. Buraya da bir tane ayakkabılık koyduk. Böyle görünüyor. Terasımı zaten göstermiştim. Şu an sıcaktan dolayı açtık üstünü. Yani ev turum bu şekilde. Bu kadardı. Eşyalarım geldi. Artık yerleşmiş sayılırım. Umarım sevdiklerimizi ağırlayıp güzel vakitler geçireceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ürünler aldığım yerleri paylaşacağım. Umarım yardımcı olur. Kendinize çok iyi bakın. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.